Kötü bastırdı değil mi? Geçer sağanak. Girsene. Eti bölüşelim. Ekmeğin var mı? Hangi köydensin?
Yukarı Beydanlı'dan.
Kimlerdensin?
Bir babam var. Faris Çavuş derler.
Gidiyor musun?
Babam hasta.
Ali! Ali dedim. Gayri direnemiyorum oğul. Bu halların yetsin. Askerden döneli aylar oldu. İlle şehre gideceğim, şehirde iş tutacağım diye elini bir şeye sürdüğün yok. Ben sağken bu şehir sevdasını aklından çıkar. Elde tüfek, dağ bayır gezmelerin sonu yok. Anan cennetin bir ayağı çukurda. Dünya gözüyle evime gelin, torun geldiğini görmeyeyim mi? Nine olduğumu bilmeyeyim mi? Oğlumun oğlunu beşiklerde sallamayayım mı? Oyunu bırak da bir iyi düşün.
Hamida'nın kızı var sana yangın. Bir evin bir kızı. Azıcık çirkinceymiş, olsun. Varlıklıya güzellik ekmeğe sürülüp yenmez oğul. Onu beğenmezsen Sadoğan'ın haberi var. Kız süzüm süzüm süzülmüş yoluna. Ama onu da beğenmez burun kıvırırsın sen. Güzel olup çıpçıplak olacağına olsun da böylesi olsun. Hele dostlar, hele canlar. İşte bu benim Ali oğlum. Oğul değil dert bana. Bunca lafı duvara et ses versin, benim oğlum fıy fıy kaval üflesin. Vay başıma gelenler, vay cennet karının başına gelenler. Avare Ali, avcı Ali. Ama ben de cennet karıysam, dallı sülalesini kör ettirmem sana. Duydun mu anam cennet ne dedi? Ah işte, ya evlenir döl peydahlarsın ya da... Allah, Allah, koca gözlü Allah'ım! Nedir bu bana çektirdiğin, nedir, nedir?
Ali! Sen yokken Hamid Ağa geldi. Koskoca ağalığına bakmadan. Varın bir kez daha düşünün cennet kadın dedi. Kız oğlana vurgun. Bu başıboşluğun sonu yoktur dedi. Ali!
Sen tasalanma ana. Sözünü tuttum, evleneceğim.
Esah mı dedin Ali'm?
Dallı sülalesi körlenmeyecek ana. Boy boy torunların olacak. Bir de civan gelinin. Seni baş köşelerde oturtacak. Bir dediğini iki etmeyecek.
Allah'ım, koca gözlü Allah'ım! Bugünleri de gösterttin mi bana?
Birine sevdalandım ana. Gözümde ne Hamide Ağa'nın ne Sado Ağa'nın kızı var. Yukarı Beydamlı'dan bir kız. Onunla evleneceğim ana.
Ah! Oh! Oh başıma gelen! Allah!
Günümde gecemde o ana. Torun değil mi senin istediğin?
Allah!
Boy boy olacak. Hacer'den kavi, köyün bütün kızlarından güzel.
Allah!
Ava da gitmeyeceğim artık.
Hay akılsız başım, ne ben sordum ne sen söyledin. Adın ne senin?
Hanım.